Anladım ben seni. Kapa. Yok vallahi yok. Piyasada kara enflasyonu var, bizimkine sıra gelmiyor.
Şşş. Ne iş oğlum? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ya biz sana böyle çok yük olduk be tertip. Vallahi rahat edelim diye gidiyorsun, gece gelmiyorsun falan. Bir ev bark bulalım, sokalım başımızı diyorum ama biliyorsun işte cep delik cepken delik.
Ayıp ediyorsun be oğlum. Burası ev değil mi? Ne güzel yaşıyoruz beraber işte. Yapma.
Ya eyvallah da iş bulamıyorum ki benim karıya. Geri zekalı gitti herifin kafasını yardı. Kimse almıyor tabii şimdi bizi. Artık ne yapalım? Adana, Konya bakacağız ya. Vallahi birkaç görüşmem var tertip. Olmazsa biz bu.
Yok abicim. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Yengeye iş buldum ben.
Harbi mi lan?
Ya harbi tabii oğlum. Bütün gece neredeyiz sanıyorsun? Gittim Zülüf Bey'le konuştum. Altından girdim, üstünden çıktım, hallettim o işi.
Ya vay benim aslan kardeşime bak ya. Ulan sen. Oh senin işler de tıkırında mis.
Lan oğlum yok lan. Ganyan'dan ufak bir para indirdik, hepsi o. E git senin ufaklık var, gittik marketten alışveriş ettik işte.
Ya.
Rakını da aldım.
Ya sen var ya sen yılan yılan.
Ne yapıyorsun Melek? Ödev mi yapıyorsun? Bir ev bulalım. Okula da yazdıracağım seni. Melek. Bugün diyorum acaba birlikte sahile mi gitsek? Oradan da parka götürürüm seni. Dün gece çok üşüdün mü? Dolabın üstünde. Cengiz abini biliyorsun işte. Deve cüce oynamış seninle. Sen kocaman dev olmuşsun. Yeter ama Melek, konuşsana benimle. Melek. Neden bana seslenmedin? Neden yardım et anne demedin? Anne demeyecek misin bana Melek? Konuşmayacak mısın benimle kızım?
Şule duydun mu kız? Rıfat sana iş bulmuş.
Dünden beri bir şey yemedin. Acıkmışsındır. Hadi gel sana bir şeyler hazırlayayım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyor benziyorum?
Lan ters ters cevap verme. Bırak şunları, git hazırla, Rıfat iş bulmuş.
Duydum.
Bir duysan ne atıyorsun kızım o zaman burada?
Çocuk aç.
Bak başlayacağım şimdi sana da çocuğuna da ha. İş bulduk diyorum iş. Git hemen kostümünü mostümünü hazırla. Zaten merak etme aç kalmaz o. Biz gittikten sonra hemen bulur yer bir şey.
O da benimle gelecek.
Nereye?
İşe.
Vallahi sen beni kudurtmaya çalışıyorsun ha. Ulan çocuğun pavyonda ne işi var? Zaten zar zor iş bulduk. İlk günden kovdurtacaksın yani ha.
Bundan sonra ben nereye, Melek oraya. Ya o da gelir ya da ben gitmem.
Hay ben sana da kızına da.
Al kızım. Hadi ye. Bir yerde üstüne başına bir şeyler alalım. Açık mavi renginde. Hı?